Merhaba arkadaşlar. Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Ozan Akbaba'nın yeni sevgilisi hakkında yaptığı açıklama, onunla evlenmeliyim. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz. Son zamanların en çok konuşulan oyuncularından Ozan Akbaba, özel hayatıyla bir kez daha gündem yarattı. Başarılı oyunculuğunun yanı sıra karizmatik duruşuyla da dikkat çeken Akbaba, bu kez kendisine aşık eden isimle magazin gündemini salladı. Bir süredir adı aşk dedikodularıyla anılan Ozan Akbaba, sessizliğini bozdu ve hayranlarını şaşırtan bir açıklama yaptı, onunla evlenmeliyim. Bu sözlerin ardından herkes genç oyuncunun kimden bahsettiğini merak etmeye başladı. Bu gizemli kişinin adı ise çok geçmeden ortaya çıktı, Zeynep Artukmaç. Ekranlarda henüz çok tanınmasa da sosyal medyada ismi sıkça geçen moda editörü Zeynep Artukmaç, son zamanlarda özellikle İstanbul'da elit davetlerde ve sanatsal etkinliklerde sıkça görülmeye başlandı. Güzelliği, zarafeti ve entelektüel kimliğiyle dikkat çeken Artukmaç'ın Ozan Akbaba'nın gönlünü kazanması uzun sürmedi. İkili ilk kez yaklaşık iki ay önce Kapadokya'da düzenlenen özel bir partide tanışmıştı. Ortak arkadaşlar arasında başlayan sohbet kısa sürede derin bir bağa dönüştü. Gözlerden uzak yaşamayı tercih eden çift, İlişkilerini basından uzak tutmayı başarsa da gerçek sonunda ortaya çıktı. Ozan Akbaba, basın mensuplarının ısrarlı sorularına dayanamayarak dün gece katıldığı bir galada içini döktü. Ünlü oyuncu duygularını adeta şöyle dile getirdi. Hayatımda ilk kez bu kadar derin bir şey yaşadım. Sadece sevgilisi değil, ömür boyu arkadaşı olmak istiyorum. Bu bir zorunluluk değil, kalbimin bir gereği. Evet, Zeynep ve ben birlikteyiz. Ve evet, onunla evlenmeliyim. Çünkü başka türlü olamazdı. Bu yürekten açıklamanın ardından tüm gözler Zeynep Artukmaç'a çevrildi. Henüz basına herhangi bir açıklama yapmayan genç kadın, Instagram hesabında paylaştığı siyah beyaz bir fotoğrafın altına beyaz kalp emojisi koymakla yetindi. Takipçileri bu paylaşımı sessizce aşkı kabullenme olarak yorumladı. Çifte yakın kaynaklar, Artukmaç'ın da Akbaba'ya karşı aynı derin duyguları beslediğini ve ilişkilerini olabildiğince sade, doğal ve medya baskısından uzak yaşamaya çalıştıklarını iddia ediyor.
Öte yandan Ozan Akbaba'nın bu ani ve samimi açıklaması, hayranları arasında büyük bir şaşkınlık ve mutlulukla karşılandı. Ozan Zeynep etiketi sosyal medyada hızla gündem oldu. Bazı kullanıcılar çiftin uyumuna hayran kaldıklarını iddia ederken, bazıları Akbaba'nın sıkça adı geçen diğer oyuncularla iddia edilen ilişkilerini hatırlatarak bu aşkın ne kadar ciddi olduğunu sorguladı. Ancak görünen o ki Ozan Akbaba artık hayatının aşkını bulduğuna inanıyor. Onunla evlenmeliyim sözleri magazin dünyasında sadece bir aşk itirafı değil, aynı zamanda bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor. Genç çiftin önümüzdeki dönemde birlikte katılacakları bir etkinlikte ilk kez el ele görü.